With these statements. There is no difference between Simferopol, Donetsk, Lugansk, Kherson, or any other Ukrainian city.
Amerika'nın NATO planlarıyla yok olmaya yüz tutan Ukrayna'dan skandal bir çağrı geldi. Ukrayna Dışişleri Bakanı Dmitro Kuleba, Romanya'daki bir konferansta Atlantik'e seslendi.
They need to be brought together anew. Many of us thought the twenty-first century would be one of peace, development and cooperation.
Karadeniz, Baltık Denizi gibi bir NATO denizi olmalıdır dedi. NATO'yu Karadeniz için strateji geliştirmeye çağırdı. Rusya'nın bu açıklamalar karşısında tavrı net oldu. Kremlin sözcüsü Dimitri Peskov, Karadeniz asla NATO denizi olmayacak diyerek Amerika ve Avrupa Birliği'ni uyardı. Karadeniz'in tüm kıyıdaş ülkeler için işbirliği denizi olarak kalacağını belirtti. NATO'nun Ukrayna'ya verdiği desteği de eleştiren Peskov, küresel savaşın hatları daha da belirgin hale geldi. NATO'nun çatışmaya müdahil olma derecesi arttı ifadelerini kullandı.
Уважаемые коллеги, в соответствии с решением Верховного Главнокомандующего Вооруженными силами
Atlantik'in kirli planlarına karşı Rusya ise savunmasını güçlendirecek adımlar atmayı sürdürüyor. Moskova sürpriz bir teftiş kapsamında Pasifik Donanma Filosunu yüksek alarm durumuna geçirdi. Rusya Deniz Kuvvetleri muharebe tatbikatları yapacak.
с учетом учебной обстановки осуществить в короткие сроки подготовку сил, войск
Savunma Bakanı Sergey Şoygu, bu teftişin temel amacı silahlı kuvvetlerin olası bir düşmanın saldırısını okyanus ve deniz yönünden püskürtme yeteneğini artırmaktır dedi.
выполнить оперативное развертывание и отработать комплекс учебно-боевых.
Развертывание сил постоянной готовности.
Tatbikatı Genelkurmay Başkanı Valeri Gerasimov yönetecek.
Базирования в районах боевой. На втором этапе особое внимание обратить.
Rusya'nın Sakhalin adası ve onun güneyindeki Kuril adalarına bir düşman inişi simüle edilecek.